Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Ali. Bugün beni çokça çıldırtan bir kart hakkında konuşacağım. Yani şöyle söyleyeyim, zaten bu oyunu ben efsanelerden işte Brawl Stars'taki bayağı çekiyorum. Böyle efsanevi kartlar hiç çıkmıyor. Bakın şu tomruk 10. 11. arenada falan vardı ta. Halen çıkmadı bana. Yani orası ayrı bir mesele. Şurada bir tane Kıvılcım diye bir kart var. Bu kart çok sinirimi bozuyor. Bu kartı kullananların hepsi, neyse ağzımı bozmayayım da. Bu kartı kullananların hepsi yani. Şimdi bu kartı birisi mesela bu kartı arkadan atıyor, benim kazanma şansım kalmıyor daha. Genelde 3 taç yiyorum. Bazen bir iki taşla kurtarıyorum. Çok nadir yiyorum. Bazen Kıvılcım işte yanlış atıyor falan, öyle bir şey yaparsa da kazanıyorum yani Kıvılcım olmasına rağmen. Kıvılcım yanlış falan atarsa. Ama Kıvılcım yani bu kartı savunmak bir kere çok zor. Bir tane attım bütün yani nasıl söyleyeyim, bayağı bir hasar veriyor. Kuleyi zaten 2-3 vuruşta parçalayan bir şey. Ne kadar kart atarsam atayım hepsini parçalıyor. Bir de arkadan böyle dev mev atıyorlar, Pekka falan atıyorlar. Hiç kazanma şansım kalmıyor. Gerçekten yani şu kartı acilen nerflenmesi lazım. En az bir %50 kadar nerf gelmesi lazım diye düşünüyorum. Videoyu sonlandırıp kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.